Hem de meyve. Dur bir dakika. Bir daha kaçtık. Hayır bineceğim. Arkadaşlar ben bugün ne yapıyorum? Bugün inanılmaz videonun içinde kaçıyorum bugün. Araba kreşi yasaklayan beş tane gizem bayın diyor. Bundan öğreneceğiz ve çok eğleneceğiz. Ayrıca bu videonun daha da fayda kalın. Videonun bir beğeni kanalıma abone unutmayın. İlk efsanemiş dört, dur beş tane mi dedim ya, dört tanemiş. Hem ilk efsanemiş hem aslında bu bir de okuyamadım ya nereden? Bu şuş bir de bu ondan okuyamadım. Bunların bu, bu, bu karakterin ikisi aşıkmış. Nasıl da ona bir çıkma. Evet. Şimdi birazcık geriye gidelim. iki bin yirmi, iki bin yirmi üçte çıkan bir oyunda. Ve sonra iki bin yirmi dört geldi. Yani bizim yanımıza. iki bin yirmi dörtte bunlar açık. Bir çift F K'mda geçtim ama bunların açık olduğunu söyleniyormuş. Bana işte dedim şu anda bundam. Ama ama bunların ikisi saat beşte neredeymiş gerçekten. Girdim o zaman. O videomu da şundan karnına tıklayıp oradan da işte bir şey, orada bir şeyler yapmıştık. Şöyle. Orada tıklamamıştık. Öyle bir şey ne oluyordu? Kanıyor bundan. O zaman ilk çenemiz. Yani beş efsaneni unutalım artık da. Şimdi sıradaki efsanemiz de tabii ki de bu buş, buş diye savaşçıyı ben almıştım ilk savaşçı. Ama bugün bir tane konçuş olduğunu biliyor muydun? Yakından bakın ve konçuş. Evet. Uzaktan baktığınızda gene konçuş. Her yerden konçuş gözüküyor.
Çorba içer misiniz? Söyleyeyim mi size? Şimdi.
Bana ne oluyor?
Ya içer misin oğlum?
Tutsana. Ben de
Al.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün hani şöyle bir tane konuşuyorsun, biliyor musun istedim de hayır diyeceksin ama buradan çatılarından böyle bombayıcı çıkıyor ve buradan bum diye bak böyle sesler çıkıyor ve binlik haftaya çok iyi. Ben buna on üzerinden beş veriyorum çünkü adam güçlü vallahi. Karakterler güçlü, her şey güçlü. Şuradaki iki tane efsane, iki tane şey kandı. Sonuncu bak. Şimdi bakınca ben bakı, bakınca bu efsanenin şeyi bu, buna yavaşça bakın hala gözükmeyecek çünkü bu görünmez şey. Aslında bunun bir tane kanımayla konduğunu biliyor musunuz? Şimdi bir yere gidelim. Altı buçukta giydirmişti şöyle. Yok göstereyim. Ona gösteremedim. İçeride altı buçuk ya yaptım. Ve aha da altı buçukta böyle gözüküyor. Bu yani bir efsanemiş. Ah canım. Şimdi şöyle efsane. Günlerce araştırma yaptık. Bir map diye bir tane karakter efsane ve bunun kanıvayla konduğunu zaten herkes bilir. Üzerinde ulan ne oynuyor? Oyun kaçıyor. Oyuna girmişti. Gene oynayacak böyle. Böyle. İçin kanlar bile.
Biraz bekleyelim, acıkalım.
Ve böyle efsane ne olmuş. Sebebi de böyle. Bu kanlı. Hem de birazcık yedikten sonra otuz dakikada ve şu an ve böyle vuruyor ve bir milyon kez vuruyor. Bak böyle artık bak bir yerden böyle kanlar falan akıyor. Ne oluyor? Sonuncu nerede? Sonuncu nerede? Yine bir bilmiyorum.
Bak böyle bir logo vardı. Açtığında bu neymiş? Logo değilmiş, kanmış. Bak böyle yeşil kanlar, mavi, yeşil kanlar, kırmızı kanlar hayalden akıyor. İşte böylemiş canım. Evet dostlar. Yine yepyeni videonun da sonuna geliyoruz. Daha fazla bu böyle bir efsane videolar için kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Let's go man. Let's go. Bam bam bam. Yiğit kay. Yiğit kay adam.